FIFA 24'te Almanya'yı yenen Türk kadrosunu kurdu.
Yapmış mı?
Kenan alamadım, 1000 küsür kişi istiyordu. Oğlum bu adamı ne yapacaksınız ama?
Bana yorumlara yazar mısın?
Baktım Montella bu dizilişle oynamış. Şimdi dizilişle dalga geçmeyin. Ananı Kural tanımayanlar özel paket diyor.
Sikerim sizi.
Bak sen.
Paşama ya.
Hadi bakalım ne geliyor.
Rakibi şaşırtmak istiyorum ben.
Dur takastan açayım bari, bekle.
One minute.
Bertu verdi lan, sen buralar.
Nereden girdi?
Bertu'nun gelmesi iyi oldu da nerede?
Paçanın devamı.
85 artı bir oyuncu ver diyor. Livakovic'i mi versek lan?
Vay orospu.
Uruguay geldi. MDO geldi. Parti mi verdi?
Bu saç kesimi ne böyle lan daş?
Aga ben senin için 85 oyuncu verdim.
Hayırdır ya?
Aa, teke tek de biraz daha ilerideyiz. Bugün zor rakipler gelebilir. Gelmezse de.
Kime kalmış?
Bakayım bir kadrosuna. Ben dedim dalga geçmeyelim diye de böyle dizilişin anasını sikem. La oğlum o değil de bu hakem niye yengeç gibi yürüyor?
Hako tak tak baba iki kurşun umurum değil hepsi gebersinler. Babalar sözünü tutar.
O sevince bak la. Metagozos sevinci gibi o ne? Zidane'ı falan da var bak bakacağız.
Kimin aşağı daha büyük.
Bir daha Barış Alper yapsak mı? Tamam hadi yapalım. Yusuf Yazıcı.
Bu da bir mekana en büyük.
Oğlum Emre Akbaba'nın pasa bak.
Bayar domuzu gibi azdım ama.
3-0 oldu. Sen bu maçı vereceğim diyorsun yani.
Öyle demiyorsun gerçi.
Oğlum gole giderken bitirdi lan. Oğlum o nasıl Ferdi? Seni yapan grafikerin anası.